Erkekler kadınların dış görünüşlerinden etkilenirler. Peki ya kadınlar? Ha, tabii ki onlar da dış görünüşe bakarlar. Ama kadın için öncelikli olan şeylerden bir tanesi de erkeğin temiz olması, çalışkan olması, çaba harcayan, güçlü bir kişiliğe sahip olmasıdır. Eğer bir kadının sana dikkat etmesini istiyorsan kendine özen göster, temizliğine özen göster. Bir kadın senin yanına gelirken saatlerce hazırlanıyor. Kuaföre gidiyor, makyaj yapıyor, kendine özen gösteriyor. Peki sen ne yapıyorsun? Bir eşofmanla, bir şortla, bir tişörtle mi gidiyorsun? Banyo etmeye bile eriniyorsan, kendine özen göstermiyorsan, dişlerini fırçalamıyorsan bir kadın seni niye beğensin? Burada dikkat çekmek istiyorsan kendine özen göstereceksin arkadaşım. Kendine özen göstereceksin. Kendini aynada beğeneceksin. Karşı tarafın yaptığı hazırlığı karşılığı olarak özen göstererek hazırlık yapacaksın ki ancak dikkat çekici olabilirsin. Yoksa öyle varlığın yetmeyecek. Öyle bir şortla, bir tişörtle, herhangi bir eşofmanla gittiğin bir etkinlikten bir kadının dikkatini çekemeyeceksin. Bir kadının dikkatini çekmek için kendine özen göster, çalışkan ol, dürüst ol, ilgili ol, karşı tarafa değer ver, değer verdiğini göster ve ancak bu şekilde olsun. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Kadınlara soruyorum. Eklemek istediğiniz başka şeyler var mı? Sizin dikkatinizi neler çekiyor? Hadi gelin bunları biraz bize yorumlarda anlatın. Ich freue mich auf Ihre Kommentare.